Selam tarih meraklıları. Bugün sizleri tarihin akışını değiştiren, bir ulusun kaderini yeniden yazan o kritik ana götürüyorum. bin altmış altı yılına, Hastings Muharebesi'ne. İngiltere'yi bildiğimiz İngiltere yapan bu efsanevi savaşa hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın, çünkü zamanda geriye gidiyoruz. Her şey, bin altmış altı yılının Ocak ayında, çocuksuz İngiltere Kralı Edward'ın ölümüyle başladı. Taht boşalmıştı ve bu boşluk, Avrupa'nın en hırslı üç liderini karşı karşıya getirecekti. Bir yanda, Edward'ın kayınbiraderi olan güçlü Anglo-Sakson Lordu Harold Godwinson vardı. İngiliz soyluları tarafından derhal kral seçilmişti. Diğer yanda ise Norveç'in efsanevi ve acımasız kralı, Viking soyundan gelen Harald Hardrada. O da İngiltere tahtında eski Viking haklarını iddia ediyordu. Ve son olarak, Normandiya Dükü William. William, Kral Edward'ın kendisine yıllar önce tahtı vaat ettiğini iddia ediyordu ve bu iddiasını kanıtlamak için her şeyi yapmaya hazırdı. Kısacası, İngiltere tahtı için tam bir Krallar Savaşı başlıyordu. Harold Godwinson, tacı başına geçirir geçirmez kendini iki cepheli bir savaşın ortasında buldu. Bir yandan güneyde, Manş Denizi'nin ötesinde William'ın devasa bir istila ordusu topladığını biliyordu. Diğer yandan kuzeyde, Norveçli Harald Hardrada, Harold'un sürgündeki kardeşi Tostig ile ittifak kurmuş, İngiltere'ye yelken açmıştı. Harold için zor bir seçimdi. Ordusunu güney kıyılarında William'ı beklemek üzere konumlandırdı. Ancak kaderin cilvesine bakın ki, aylarca süren bekleyişin ardından olumsuz rüzgarlar William'ın donanmasını Normandiya'da mahsur bıraktı. Tam bu sırada, kuzeyden gelen istila haberiyle Harold şok oldu. Harald Hardrada ve Tostig, İngiltere'nin kuzeyine çıkmış, York şehrini tehdit ediyordu. Kral Harold, inanılmaz bir karar verdi. Ordusunu topladı ve yaklaşık üç yüz kilometrelik mesafeyi sadece birkaç gün içinde kat ederek kuzeye yürüdü. Bu, o dönemin koşullarında neredeyse imkansız bir hızdı. yirmi beş Eylül bin altmış altıda, Stamford Köprüsü'nde iki ordu karşılaştı. Hazırlıksız yakalanan Vikingler, Anglo-Sakson ordusunun şiddetli saldırısı karşısında ezici bir yenilgiye uğradı. Hem Harald Hardrada hem de Tostig bu savaşta öldürüldü. Harold, İngiltere'yi Viking istilasından kurtarmıştı. Büyük bir zaferdi ama bu zaferin bedeli ağır olacaktı. Ordusu yorgun ve yıpranmıştı. Ve tam da bu zaferin sarhoşluğunu yaşarken, güneyden korktuğu haber geldi. Rüzgarlar dönmüş, Normandiya Dükü William, ordusuyla birlikte İngiltere'nin güney kıyılarını ayak basmıştı. Harold, bir an bile tereddüt etmedi. Yorgun ordusunu tekrar topladı ve aynı inanılmaz hızla güneye, William'ı karşılamaya doğru yola çıktı.
Askerlerinin dinlenmeye ihtiyacı vardı ama zaman yoktu. İki ordu, on dört Ekim bin altmış altı sabahında, Hastings yakınlarındaki Sennage Tepesi'nde karşı karşıya geldi. Harold stratejik bir avantaj elde etmişti. Ordusunu tepenin zirvesine yerleştirdi ve askerlerine meşhur kalkan duvarı formasyonunu almalarını emretti. Bu, birbirine kenetlenmiş kalkanlardan oluşan, neredeyse aşılamaz bir savunma hattıydı. Anglo-Saksonlar, tepenin avantajıyla William'ın ordusunu beklemeye başladı. Onlar çoğunlukla piyadelerden oluşuyordu. Aşağıda ise William'ın ordusu vardı. Okçular, piyadeler ve en önemlisi, o dönemin en etkili askeri gücü olan zırhlı şövalyeler. Savaş başlamak üzereydi ve İngiltere'nin kaderi bu tepede çizilecekti. Savaş, Norman okçularının yokuş yukarı ok yağmuruna tutmasıyla başladı. Ancak Anglo-Sakson kalkan duvarı o kadar etkiliydi ki, okların çoğu ya kalkanlara çarpıyor ya da hedefini bulamıyordu. Ardından William, piyadelerini ve şövalyelerini tepeye doğru saldırıya gönderdi. Fakat yokuş yukarı savaşmak zordu ve kalkan duvarı her saldırıyı püskürtüyordu. Savaş saatlerce sürdü, Anglo-Sakson savunması bir türlü kırılamıyordu. Normanlar büyük kayıplar veriyordu ve bir noktada William'ın öldüğüne dair bir söylenti yayıldı. Norman ordusunda panik başladı ve geri çekilmeye başladılar. İşte bu, savaşın dönüm noktalarından biriydi. William, ölmediğini kanıtlamak için miğferini çıkardı ve askerlerine seslendi. "Bakın bana. Yaşıyorum ve Tanrı'nın izniyle galip geleceğim." Bu hamle, Normanların moralini yeniden yükseltti. William, zekice bir taktik uyguladı. Ordusuna sahte bir geri çekilme emri verdi. Tecrübesiz bazı Anglo-Sakson askerleri, zaferin yakın olduğunu düşünerek kalkan duvarı formasyonunu bozdu ve kaçan Normanları kovalamak için tepeden aşağı indi. Bu, William'ın beklediği andı. Geri dönen Norman şövalyeleri, dağılmış ve düz arazide savunmasız kalan bu askerleri kolayca biçti. Kalkan duvarında gedikler açılmıştı. Yine de Harold'un seçkin askerleri tepeyi savunmaya devam ediyordu. Savaş akşama doğru uzarken, William son bir hamle daha yaptı. Okçularına, doğrudan kalkan duvarına değil, duvarın arkasındaki askerlerin üzerine, daha yüksek bir açıyla atış yapmalarını emretti. Oklar gökyüzünden bir yağmur gibi yağmaya başladı. Ve işte o trajik an. Efsaneye göre, bu oklardan biri gökyüzünden süzülerek doğrudan Kral Harold'un gözüne saplandı. Krallarının düştüğünü gören Anglo-Saksonların morali tamamen çöktü. Lidersiz kalan ordu dağılmaya başladı. Kalkan duvarı tamamen yıkıldı ve Norman şövalyeleri son darbeyi indirdi. Akşam olduğunda, savaş alanı sessizliğe bürünmüştü. İngiltere'nin son Anglo-Sakson kralı savaş alanında ölmüştü. Zafer, Normandiya Dükü William'ındı. Hastings Muharebesi'nin sonuçları, İngiltere için bir devrim niteliğindeydi. William, bin altmış altı yılının Noel gününü Westminster Abbey'de Fatih William olarak taç giydi. Bu, sadece bir kral değişikliği değildi. İngiltere'nin tüm yönetici sınıfı değişti. Anglo-Sakson soylularının yerini Norman lordları aldı.
Topraklar yeniden dağıtıldı, yeni kaleler inşa edildi ve ülkeye feodal sistem getirildi. İngiliz dili, Fransızcanın yoğun etkisi altına girdi. Bugün İngilizce'de kullandığımız birçok kelimenin kökeni, işte bu Norman istilasına dayanır. Hukuk, mimari, kültür. Kısacası hayatın her alanı bu savaştan etkilendi. bin altmış altı yılı, İngiltere tarihinin en önemli dönüm noktası oldu. Bir gün süren tek bir savaş, bir ulusun dilini, kültürünü ve kaderini sonsuza dek değiştirdi. İşte böyle dostlar, Hastings Muharebesi'nin inanılmaz hikayesi. Bir kararın, bir anın, tarihin akışını nasıl değiştirebileceğinin en çarpıcı örneklerinden biri. Videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve tarihin tozlu sayfalarında birlikte yeni maceralara atılmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videoda hangi tarihi olayı görmek istediğinizi de bizimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.